Ben teşekkür ediyorum Ezgi Hanım, sağ olun. Ee, çok güzel tanıttınız. Ben de o zaman tanıtarak başlayayım kendimi. Benim de alanım, uzmanlık alanım moda tasarımı. Ee, Anadolu Üniversitesi Moda Tasarımı ön lisans, lisans ve yüksek lisans mezunuyum. Doktoramı yapıyorum Haliç Üniversitesi'nde. yedi yıldır Işık Üniversitesi'nin artık biz bir aile olduğumuz için ailesinin bir üyesiyim diye söyleyebilirim. E, çünkü çok sevdiğim, e, kıymet verdiğim hem hocalarım hem meslektaşlarım hem de e, çok kıymetli öğrencilerimizle beraber çok büyüyerek genişleyen güzel bir ailemiz var. E, tanıtım dönemlerinde ayrıca ekstra seviyorum. Hem e, yeni e, öğrenciler tanıyoruz, onların aileleriyle tanışıyoruz, onların sorularıyla, onların talepleri, beklentileri ve hayalleriyle biz de kendimizi geliştiriyoruz. Biz de araştırmalarımızı yapıyoruz, merak ediyoruz. Böyle gelişerek, büyüyerek çoğalıyoruz. E, umarım Senacığım sen de e, ya da e, senin gibi birçok öğrencimiz de bizimle olmayı ister, arzu eder, çok mutlu oluruz. Biraz moda bölümünden bahsedeyim. E, moda tasarımı e, tabii ki de çok geniş bir iş kolu olan bir bölüm. Işık Üniversitesi'nde ön lisans programı olarak e, altı yıldır e, öğrenci kabul ediyoruz. E, bu sene yanlış hatırlamıyorsam e, dördüncü mezunlarımızı verdik. E, çok taze bir yirmi beş Temmuz'da mezuniyet törenimiz de oldu. E, tabii pandemi dolayısıyla ilk defa online'ı bize tecrübe ettik. Enteresan, öğrencilerimiz bile ondan çok keyif aldılar. Keşke bir arada fiziki olarak da olabilseydik ama gönüllerimiz birdi. E, güzel bir eğitim dönemi geçirdik. İki sene çok dolu dolu yoğun bir eğitimimiz oluyor. E, moda bölümü her zaman için, her dönem için, her e, sene için aslında hem talep olan hem de sektörel anlamda tekstil e, sektörünün de çok bel kemiği olan e, alanlarından bir tanesi. E, bence popülerliğini de hiç yitirmeyen bir alan. Biz neler yapıyoruz? Aslında çok e, sektörün de ihtiyaç duyduğu bir teknik eleman yetiştiriyoruz moda tasarımı ön lisans programında. Bu sebeple de e, bizim için e, hem yorucu hem yoğun hem e, mesleki eğitimin de çok ön planda olduğu, e, uygulamalı eğitimlerin daha fazla yer aldığı, e, çok başarılı bir ön lisans eğitimi gerçekleştiriyorsunuz bizim Işık Üniversitesi'nde. Neler yapıyoruz? Ee, öncelikle bana hep gelen bir sorudan başlayayım. Ya hocam benim yeteneğim yok ya da ben e, bir yetenek alanında herhangi bir çalışma yapmadım, e, çizimim yok e, deseniz de biz her şeyi A'dan Z'ye e, ön lisans programımızın dersleri kapsamında zaten size aktarıyoruz. O yüzden de herhangi bir ön hazırlık yapmış olmanıza gerek yok. Bizim için çok istemeniz, bu meslekte çalışmak istemeniz ve bu mesleğin Birer ferdi olmanız yeterli. Onun dışında dediğim gibi hem teorik hem de uygulamalı derslerle bu süreci devam ettiriyoruz iki sene boyunca. E, temel tasarım, temel sanat derslerimizle başlıyoruz. E, bilgisayarda çok yoğun olarak eğitim alıyorsunuz. Yani hem Adobe Illustrator, Photoshop gibi e, tasarım programlarını kullanmanızı e, biz iki sene boyunca yoğun bir şekilde sağlıyoruz. Çünkü sektörde ağırlıklı olarak zaten bu programlar kullanılıyor. E, onun dışında teknik çizim gibi, yani modellerin e, ve ürünlerin, her türlü aksesuarın e, ve benzeri yan malzemelerin de teknik çizimlerini öğretiyoruz. Ve sonrasında da birinci sınıftan itibaren, bahar döneminden itibaren dikiş atölyesi, yani e, tasarladığınız ürünlerin dikimi kısmı geliyor. Aynı şekilde bilgisayarda kalıp dersimiz var ki sektörde stilist olarak ya da stilist yardımcısı olarak iş bulmanızın yanı sıra da modelist ve modelist yardımcısı olarak da iş bulmanıza yardımcı olacak derslerimiz arasında. Çünkü bu da en çok gelen sorulardan bir tanesi. Herkes tasarıma yönlenmek zorunda değil bu meslek içerisinde. Aynı zamanda da ürünlerin ya da kıyafetlerin kalıplarını çıkartmak da e, bazen çok daha keyifli gelebiliyor ya da daha hayal ettiğiniz meslekler, hedeflediğiniz meslekler arasında olabiliyor. Bunu da yapabiliyorsunuz. Bunu destekleyen derslerimiz nelerdir? Tabii ki de ortak derslerin dışında aksesuar dersimiz var. Daha önce üniversite tanıtımında olmuştum. Belki bir dahaki tanıtımda ufak bir yine workshop yapabiliriz. Çok da şeker olur, e, keyifli olur. E, ben seviyorum, dersi verdiğim için söylemiyorum. Hakikaten keyifli bir ders. Bununla ilgili bir atölyemiz var. E, aksesuar tasarımı dersimiz, e, kostüm, dekor kostüm alanında da yine e, sizin tabii ki de bir lisans kapsamında olmasa da ön lisans kapsamında bir tiyatro metni okumak, onun karakterlerini çözümlemek, onlara elbiseler tasarlamak gibi çok keyifli yan derslerimiz var. Bunun dışında e, tabii ki de mutlaka bir staj gerçekleştiriyorsunuz. Bu da yine sektörü hem tanımanızı hem de önden biraz bilgi sahibi olmanızı yardımcı oluyor. yirmi iş günü kapsayan zorunlu bir stajımız var birinci sınıfın sonunda. İkinci sınıf derslerimizde daha çok alan derslerinizin içerisinde olan uzmanlığınızı geliştirecek dersler arasında. Yani işte bilgisayarla tasarım, bilgisayarla kalıp ya da dikiş atölyesi derslerinizin birazcık daha geliştirilmiş ileri e, dersleri olarak yer alıyor. İkinci senenin sonunda bir bitirme projesi hazırlıyorsunuz bize. Yani bir koleksiyon hazırlıyorsunuz ve bu koleksiyonla da mezuniyetinizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Hani genel bağlamda bahsetmek istersem aslında kapsamımız bu şekilde. Bizim nelerimiz var okulda? Fiziki olarak e, tanıtmayı, göstermeyi çok isterdim ama atölyelerimiz mevcut. Dikiş atölyemiz, e, bilgisayar e, laboratuvarlarımız, bilgisayar eğitimimizi aldınız ve aynı zamanda da aksesuar, kumaş baskı atölyemiz. Çok e, Yine değerli bir sektörden gelen bir hocamızla kumaş baskısı gerçekleştiriyoruz. Kumaşlara desenler tasarlıyoruz ve o desenleri kumaşların üstüne basarak yine kullanıma hazır hale getirebiliyoruz. Bunları kullanıyoruz. Bunları e, mutlaka atölyelerde, derslerde
Merve Hocam, çok özür diliyorum böleceğim ama e, Sena e, İstanbul'da mı oturuyor bilemiyorum. Fakat hani sonrasında da bu yayını izleyecek olan arkadaşlarımız için Şile ve Maslak Kampüsü'nde e, bizler aday öğrencilerimizi bekliyoruz. E, bu atölyeleri hani e, özellikle ilgisi olan öğrencilerimiz olursa onları Maslak Kampüsümüze bekleriz.
Evet, evet. Senin vesilenle de sana hitaben söylüyor gibi algılama. Sen ve e, tüm izleyen e, öğrencilerimize hitap etmiş olalım. Çok teşekkürler hatırlatmanız için. Atölyelerimizi ziyaret etmek isteyenler, okulumuzun e, bu atölyenin içindeki imkanlarını e, fiziki olarak da görmek isteyenleri e, Maslak Kampüsümüze bekliyoruz. Orada e, görevli arkadaşlarımız var tanıtım biriminden. E, onlar size seve seve yardımcı olacaklardır. E, bunun dışında gerçekten uygulamanın çok daha ağırlık olduğu bölüm. Bunu e, tekrar söylemek isterim. Çünkü sektörde e, sizin tabii ki de teorik olarak aldığınız bilgilerin yanı sıra uygulamanın çok daha ağırlık kazandığını biliyoruz. E, o yüzden de tüm hocalarımız, e, ben de dahil olmak üzere hem sektörde mutlaka e, yıl olarak tecrübesi olanlar ve her zaman dirsek teması çalışan insanlarız. Bu yüzden de mümkün olduğunca firmalarla e, bazen ortak e, projelerimiz de olabiliyor. Stajlarda bana yine gelen sorulardan bir tanesi, stajları siz mi yönlendiriyorsunuz? E, bazen firmalardan bize talep de gelebiliyor. Çünkü öğrencilerimiz güzel stajlar gerçekleştiriyorlar. Bu sebeple de bu stajları e, biz de yönlendirdiğimiz olabiliyor. E, gönül ister hepinizi güzel işlere de yerleştirebilirim ama stajlar bizim için çok e, mühim. Güzel yerlerde, e, başarılı alanlarda staj yapabiliyorsanız e, sizin için tabii ki de ileri anlamda iş e, imkanları açısından da güzel bir e, olanak sağlıyor. Sanırım Sena gitti.
Evet, il bağlantısıyla ilgili bir problem olmuş olabilir hocam.
Ama
Ee, sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa e, dinleyebiliriz ama tamamladık sanırım.
olabilir. Evet, yani gerçekten hani normalde tanıtımlarda da söylediğim e, şeyler bunlardı. Geneldeki sorularla da çok şekilleniyor. E, ama varsa sorular alabilirim sonra katılacak öğrencilere ya da e, şu anda söyleyeyim.
Şöyle, şöyle ki hocam, şu an için değil ama sonrasında izleyenlere e, soruları olursa sorabilmeleri için chat ortamından da yazıyorum ama e, aday et isikun nokta edu nokta tr adresine mail atabilirler. Grafik tasarımıyla ilgili de eğer böyle, pardon, moda tasarımı ile ilgili de böyle detaylı sorular sorarlarsa sizlere yönlendiririz. E, onlara memnuniyetle sorularını e, cevaplarız hocam.
Tamam.
Merve Hocam çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdınız. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Elinize, emeğinize sağlık. Ee, görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese de başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın.